Döndüm kıbleye doğru, açtım ellerimi, yalvardım Allah'ıma duysun diye beni. Damla damla gözyaşım dökülürken gözümden, çektiğim acıları yaşıyorum yeniden. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Elim
Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım.
çaresiz Bu canımı sen benden
Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor.
Bu canımı sen verdin, benden almak
Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor.
Hor gören şu gururum tükenmek bilmez mi? Sevgiyle yanan kalbi üzdüğün yetmez mi?
İyi niyet uğruna yaşıyorsak dünyada, seven garip olsa da sevilmeye değmez. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor.
Dur kardeşim, dur bir dakika ya. Biz nasıl çıkacağız orayı? Bir kulunu çok sevdim. Bu bir şey değil, daha yukarısı var. Daha bu bodrum kattan yeni çıkıyoruz. Doğru mu?
Evet.
Ha, evet. Ben de buraya geleceğim, göreceğim seni. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor.
Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor.
Allah'ım bana yardım et. Kalbimi, o ne lan? Kalbimi ona verdim. Kedi gibi bağırıyorsun da. Yani ben.
Estağfurullah, yok ben.
Vay estağfurullah ya. Bir bir
İva, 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 İva.
Geliyor muyuz oraya? Son, iki, üç, dört.
Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor.
Elim kolum bağlanmış, çaresizim Allah'ım. Bu canımı sen verdin, benden almak istiyor. Bu canımı sen verdin,
benden almak, benden almak istiyor.
Allah.
Allah, Allah. Bir kulunu çok sevdim, o beni hiç sevmiyor. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor. Yalvardım Allah'ıma, yalvardım Allah'ıma. O beni neden
Eller eller.
Ah, beni neden sevmiyor? Süpersin.
Teşekkürler.
Süpersin. Şimdi benim benim çok e, bayan arkadaşlarımla birlikte, onların sesiyle çok, onlarla birlikte okuduğum çok akortlarımızın çok tuttuğu sanatçı arkadaşlarım var. Bayanlar ve çocuklar biliyorsunuz erkek seslerinden her zaman tiz olurlar. Hele hele e, böyle nereden geldiği belli olmayan, uzaydan mı geldi, nereden geldi? Nereden geldiniz çok merak ediyorum hepiniz. Kimisi Urfalı, kimisi Diyarbakırlı, yani bu ülkenin çocukları ama bana göre birisi sanki bir değnek vurdu, bir yerlerden geldiler bunlar. Bu nasıl bir şey lan?
<laughs> İbrahim'cim.
Pardon yani. Ha, bir anlat hele nasıl bir şey bu? Nereden çıkıyor?
İbrahim'cim zurna gibi ses var. Zurna sesi var ya.
Böyle bir şey yok, böyle bir şey yok.
Canım benim. Estağfurullah, estağfurullah.
Saygılar, hürmet ederim.
Canım. Saygı bizden, sağ ol.
Hoş geldiniz tekrar.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Öyle bir şey yok vallahi muhteşem.
Muhteşem İbrahim Tatlıses.
Bir bir de üstüne bizim akordumuz tutması mümkün değil. O ne okuyorsun la mı?
La okuyorum.
Sola çektik yine olmadı. Hafif yine baktım zorlanıyorum. Yani bir ses aşağı çektik yine olmadı.
Canım o benim, canım benim. Canım benim.
Ben bunu mi okuyorum diyorsun.
Nasıl?
Ama senle sesimiz tutmuyor. Sen bir sıfır öndesin ha. Özür dilerim.
Haftalardır yalvarıyor sana.
Ya estağfurullah, estağfurullah.
Biliyorsun.
Biliyorum. Hep duyuyorum, hep duyuyorum buradaki çocuklar sağ olsunlar.
Pro programı programı izliyorsun, izliyorsun.
Evet.
Haftalardır ah diyor İbrahim abimle bir düet dedim. Ya çok şey istiyorsun, olur mu yani? <laughs> İbrahim Tatlıses'le
Olur.
Zaten inanmadı sizin
kolay mı düet?
Olur, olur.
Evet.
geleceğinize.
Bunu bil ki, bunu bil ki İbrahim Tatlıses'in hiçbir zaman burnu Kaf Dağı'nda olmadı.
Hala da inanmış gibi bakmıyor.
Hiçbir zaman olmadı, onu çok iyi biliyorum.
Hiçbir zaman.
Hele hele sizin gibi, sizin gibi şekerlere Burada bulunmaktan şeref duyuyorum.
Çok teşekkür ederiz.
O şeref bize ait.
Sağ ol.
Şanınızı, adınızı, reytinglerinizi, programınızı herkesten duyuyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür
Herkes harika
Var olun.
ederiz.
gerçekten.
Sağ olun.
Sağ olun.
İbrahim abi.
Herkesi tebrik ediyorum. Saygılarım. Hı?
Çok teşekkür ederim.
Ben ben sizi çok seviyorum.
Teşekkür ederim.
Ve ben doğduğumdan beri bu, bu zamana kadar on iki yaşındayım şimdi ve hep sizin şarkılarınızı dinliyorum. Yani çok güzel bir sesiniz var.
Harika.
İnşallah sizin gibi olabilirim.
Vay vay.
Mehmetciğim.